Adını yazmışım, daha da yazabilirim, doldurabilirim. Yaprak yaprak fön makinesi. <laughs> Yerde dur. Neredeysen orası bana kutsal toprak. Adını yazmışım, daha da yazabilirim. Ne diyor? Ne?
Nasıl?
Ne attı? Biri hediye attı, göremedim.
Ben gördüm. Taç attı.
Taş mı attı? Teşekkürler.
Yok mu diyor.
Kim geldi? Hediyeyi kim attı? Yenge inşallah biz oltaya düşürmüyorlardır. Sen geldi. Yengem atmış. Yengem hoş geldin ya. Neredesin ya? Yengem hoş geldin ya. Nerede kaldın ya?
Aybüke mi gelmiş?
Galiba yengem geldi. Aa yengem gelmiş.
Ya öyle öyle yazıyorlar.
Ne diyorsun ya?
Yenge selamun aleyküm.
Yengen geldiyse şunu bir alayım ben.
Gel.
Gel buraya. Gel buraya.
Yengen kesin mi geldi?
Yani
Yenge geldin mi gelmedin mi? Bir işaret ver.
Gül at gül.
Gül at yenge, gül at.
yenge geldiysen gül at anlayalım.
Biz göremedik çünkü. Doğru diyor gel. Gamze doğru diyorsa gel. Yenge bana bıyık yakışır.
Gözlük.
Gel. Aa aslan da geldi. Hoca. Ne diyorsun ya?
Hani nerede?
Ne o?
Yengem geldi ya. Oğlum sen git içerideki odaya, ben yengemle yayın yapacağım. <laughs> Ele bir gel. Kardeşim benim. Yenge hoş geldin yenge. Yenge bugün çiçek mi geldi, ağlamaya başladım dükkanda. Teşekkür ederiz.
Yenge.
Vallahi billahi. Duygusal. Bahsetme kimselere.
Ya adam gibi bir şey.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun?
Kayınço sana bir şey demiyorum.
Bebeğim yerim seni.
<clears throat> Yengenizi çok...
Gel otur yanıma Cenk.
Gel. Aga be.
Aga be.
Aga be.
Aga be.
Aga be. Burada duruyor ama dokunamıyorum, çok saçma.
Duygulandım.
Neyse şarkı açalım.
Duygulandım. Duygulandınız.
Sen neredeysen orası bana
Sıtkı nerede ya?
Arasana onu.
kutsal.